Fed'in faiz adımlarına yönelik tartışma ve beklentilerin hararetli olduğu günlerden geçerken, dün Amerika tarafında piyasalar I S M hizmet anketini karşıladı. I S M endeksi beklentilerin üzerinde açıklanırken, S and P Global P M I anketinde hizmet sektörü için zayıf bir seyir görüldü. I S M anketinde yeni sipariş rakamları önceki aya göre yükselirken, fiyat endeksinde de artışlar görüldü. I S M anketi sonrasında Fed beklentilerinde tekrar şahin görüş hakim oldu. Ancak S and P Global anketinde istihdam endeksi iki bin yirmi iki Ekim ayından beri en zayıf performansını gösterirken, talep tarafında yükselen faiz oranları ve enflasyon nedeniyle zayıflamanın devam ettiği belirtildi. Maliyetlerde yükseliş olsa da tüketiciye maliyetlerin yansıtılamadığı da eklendi. Saat yirmi bir itibariyle açıklanan beş kitapta da Amerika ekonomisinin yavaşlama eğiliminde olduğu, tüketicilerin tasarruf rakamlarının düştüğü ve kredi kartı harcamalarının arttığı, bu harcamaların da yüksek faizler nedeniyle olumsuz etkilendiği vurgulandı. İstihdam piyasasında işe alımlar yavaşladı. Veriler sonrasında Fed beklentileri yukarı yönlü revize edilmiş olsa da detaylı bir bakış atıldığında Amerika ekonomisi için yavaşlama sinyalleri daha baskın görünüyor. Avrupa endeksleri dün düşüşle günü kapattı. DAX endeksi günü yüzde sıfır nokta on dokuz düşüşle kapatırken Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş iki düşüş yaşadı. Amerika hisselerinde de dün düşüş kaydedildi. S and P beş yüz endeksinde enerji sektörü hariç değer kazanan bir sektör olmadı. S and P beş yüz günü yüzde sıfır nokta yedi değer kaybıyla noktalarken Nasdaq Teknoloji Endeksi yüzde bir nokta bir, Dow Jones Endeksi ise yüzde sıfır nokta beş düşüş yaşadı. Bugün Amerika verimlilik ve işsizlik başvuruları verileri açıklanacak. Gün içerisinde kayıp ve kazanç arasında gidip gelen dolar endeksi, I S M Servis P M I verisinin piyasa beklentisinin oldukça üzerinde açıklanmasının ardından belirgin şekilde değer kazandı. Fakat sonrasında kazançlarının bir kısmını geri vererek yüzde sıfır nokta sıfır dört primle yüz dört sekiz yüz kırk dört seviyesinde günü tamamladı. Yatırımcılar Avrupa Merkez Bankası'nın Eylül ayında politika faizini sabit tutmasını beklerken Knot, yatırımcıların yanılıyor olabileceğini belirtti. Bu şahin açıklamanın ardından Euro, G on para birimleri arasında pozitif ayrıştı ve güçlenen dolara rağmen dolar karşısında yüzde sıfır nokta sıfır dört değer kazanarak bir sıfır yedi yirmi sekiz seviyesine yükseldi. Japon yeninde devam eden değer kaybının ardından Japon yetkililerin her opsiyonu değerlendirebileceklerini açıklaması, Japon yeninin de dolar karşısında güçlü kalmasına neden oldu. Dolar Japon yeni paritesi yalnızca yüzde sıfır nokta sıfır dört düşüşle yüz kırk yedi altmış beş seviyesine geriledi. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey, daha fazla faiz artışına ihtiyaç olmadığını ve mevcut faiz artırım döngüsünde zirveye oldukça yakın olduklarını belirtti. Euro ve Japon yeninin aksine sterlin Bailey'in açıklamalarının ardından G on içerisinde en çok değer kaybeden para birimi oldu. Sterlin dolar paritesi yüzde sıfır nokta kırk altı kayıpla bir yirmi beş sıfır altı seviyesine geriledi. Kanada Merkez Bankası'nın politika faizini yüzde beş seviyesinde sabit tutmasının ardından dolar Kanada doları paritesi bir üç yüz altmış dört seviyesinde yatay bir kapanış gerçekleştirdi.
Gelişmekte olan ülke para birimlerinde ise çoğunlukla negatif bir görünüm hakim oldu. Fakat Kolombiya ve Şili pezosu dolar karşısında değer kazanmayı başardı. Beklenti üzerinde açıklanan I S M servis P M I verisi ve artan enerji maliyetleri enflasyon endişelerini yeniden canlandırdı. Bu nedenle Kasım ayı F O M C toplantısında yirmi beş baz puanlık faiz artışı olasılığı yeniden yüzde elli seviyesinin üzerinde çıktı. Gelişmelerin ardından iki yıllık Amerika tahvil faizinin getirisi altı baz puan artarak yeniden yüzde beş seviyesinin üzerine yüzde beş nokta sıfır ikiye yükseldi. on yıllık tahvil getirisi üç nokta dört baz puan artışla yüzde dört nokta yirmi dokuz seviyesine yükselirken, otuz yıllık tahvil getirisi yüzde dört nokta otuz altı seviyesinde çok az değişti. Bailey'in daha fazla faiz artışına gerek olmadığına dair açıklamaları, Birleşik Krallık verim eğrisinin dikleşmesine neden oldu. iki yıllık Birleşik Krallık tahvil getirisi üç baz puanlık düşüşle yüzde beş nokta yirmi bir seviyesine gerilerken, on yıllık tahvil getirisi bir baz puan artışla yüzde dört nokta elli iki seviyesine yükseldi. Knot'tan gelen görece şahin açıklamalarla Euro bölgesi tahvilleri de çoğunlukla satıcılı işlem gördü. Almanya on yıllık tahvil getirisi dört baz puan artışla yüzde iki nokta altmış beş, İtalya on yıllık tahvil getirisi altı baz puan artışla yüzde dört nokta otuz dokuz ve Fransa on yıllık tahvil getirisi dört baz puan artışla yüzde üç nokta on sekiz seviyesine yükselmiş durumda. Kasım ayı F O M C toplantısında ilave bir faiz artışı olasılığının yükselmesiyle risk iştahı geriledi ve riskli varlıklar çoğunlukla satıcılı işlem gördü. Bununla paralel olarak gelişen ülke euro tahvilleri de değer kaybetti ve getirileri yükseldi. Türkiye Hazine Euro tahvillerinin getirisi de verim eğrisi boyunca yükselirken iki yıllık getirisi yirmi baz puan artışla yüzde yedi nokta sıfır sekiz, beş yıllık getirisi yedi baz puan artışla yüzde sekiz nokta yirmi iki ve on yıllık getirisi yedi baz puan artışla yüzde sekiz nokta yirmi sekiz seviyesinde işlem gördü. beş yıllık ülke risk primi de beş baz puan artarak üç yüz seksen iki seviyesine yükseldi. Dün, Salı günü gerçekleştirilen Vakıfbank Euro tahvil ihracının ardından Yapı Kredi Bankası da beş yıllık Euro tahvil ihracı gerçekleştirdi. İhraç beş yüz milyon dolar büyüklükte ve yüzde dokuz nokta üç yüz yetmiş beş getiri seviyesinden gerçekleştirildi. Kupon oranı yüzde dokuz nokta yirmi beş olarak belirlenirken ihraç fiyatı doksan dokuz nokta dört yüz seksen bir oldu.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.